Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Tekrar selamlar bu arada, duymayanlar varsa ya da kayda almamışsa. Sizlerle beraber Don't Starve maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Wilson'la olan 95 günlük maceramıza giriş yapalım. 95. güne kadar gelmişiz. En son kış geldi diye hatırlıyorum ama kış için gereken önlemlerimizi almıştık yanılmıyorsam. Yani yeterince yakacak, ısınmak için gereken tüm ihtiyaçlara sahiptim. Yani ısınma, yiyecek konusunda, barınma konusunda tüm ihtiyaçlarımı yerine getirmiştim sanırsam. Chester'ın içini bir kontrol ederim. Ve bir rivayetten bahsetmiştim. Chester'a Shadow Matter koyduğumuz zaman, yani ruhlar koyduğumuz zaman, Nightmare pardon. Nightmare koyduğumuz zaman Chester'ın 12 slota eriştiğine dair. O rivayeti deneyeceğim arkadaşlar. O rivayeti nasıl deneyeceğim hemen sizlere aktarayım. Görmüş olduğunuz sunaklar var ya, domuz sunakları, şu an gösteremiyorum sizlere. Çünkü sunağımın yerini unuttum. Evet. Her videoda bu sunak aramayı yapıyorum aşağı yukarı. Bir türlü ezberleyemedim. Sunağın birisi şurada abi. İkinci sunağım neredeydi? Birazcık daha yakın bir yerdeydi ikinci sunağım. Yanılmıyorsam. Yanılıyor da olabilirim tabii ki. İkinci sunağımı arıyorum. Evet bakın, ikinci sunağımı da buldum. Bu sunakların etrafındaki domuz şeyleri var ya abi. Yok, onları kırınca domuz kuyruğu veriyordu ya. Unuttum. Aa. Neyse, o Nightmare ruhları bir şekilde sağlarız abi. Bu arada ateş sönmek üzere. Birazcık ateşe verelim. Günler kısalıyor gitgide. Alalım baltayı elimize. Baltayı kaptığımız gibi şey yapalım ya. Odun keselim. Çünkü elden başka bir şey gelmez yani. Büyümüş odunlar lazım. Evet, bizlere büyük odunlar lazım. Bu arada bir bili gelip burayı didelemediği sürece şu görmüş olduğunuz beriler bana rahatlıkla bu kışı çıkartır. Diğer yaptığım yiyecekleri, stokladığım yemekleri saymıyorum bile. Sakalımın olması daha az üşümemi sağlıyor. Bu arada 200'de 200 akıl sağlığı nedir arkadaş ya? 10 numara arttırmış yani. Daha da tutup sağlığından almanın alemi yok varoluş şapkasını. Gerçekten, çünkü varoluş şapkası harika bir şey. Birazcık daha odun keselim şuradan. Şu iki ağacı da indireyim. Daha sonra bu odunları dikeyim. Çünkü ağaç gardiyanı sinirlenebilir. Sonra evimin yolunu tutayım abi. Çünkü üşüyeceğiz yani bir süreden sonra ister istemez üşüyeceğiz. Sakal sanırım sadece 120 saniye mi 130 saniye mi ne bir sıcaklık sağlıyordu bize. Gerçekten de öyle mi ya? Sakalı bu kadar çok olan bir arkadaşımız var mı acaba? Bir abimiz falan. Gerçekten sıcak mı tutuyor kışın? Denemek lazım. Benim sakalım hiç o kadar uzamayacağı için deneyemem de. Belki uzar. Ama o kadar uzatamam abi ya. Sakal gerçekten o kadar uzatılır mı?
Uzatan varsa da kendi tercihidir, saygı duyarım da ne bileyim benim hiç bu kadar uzamaz herhalde. İstesem de uzatamam gibi. Şuraya. Abi bunun yeri neresiydi? Ya orada iki tane portal parçası da var. Oo, ben de diyordum nerede bu penguenler? Hayatımda bir eksik var diyordum, ne? Şimdi hatırladım, penguenler yokmuş. Aa, tamam. Aa, bunları keşke şey yapsaydık ya, dikseydik ya da neyse yakalım abi, ısınırız. Odunumuz da var. Aa, ateş taşımız da var. Oltayı git şuraya bir yere sapla. Evet, ateş taşı da bizi sıcak tutuyor abi. Oltayı sapla şuraya. Yiyeceğimiz var. Yeterince yemeğimiz var. Oo, fazlasıyla etimiz, balımız, her şeyimiz var abi. Her şeyimiz var gerçekten. Çok rahatız yani bu kış. Gerçekten çok rahatız. Taşım olsa ufaktan ev yapmaya başlayacağım abi. Taşım yok. Gerçekten taşım yok ve evi nereden nereye kadar yapacağım abi? Şu çadırın üstünden aldık diyelim böyle küt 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 dizdik. Buradan aşağı küt küt geldik. Şöyle küt küt indik. İndik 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 indik. Küt küt küt. Şu domuz evini almam. Şöyle. Yaparız bir şeyler ya. Yaparız bir şeyler ama şu hayatta tarlayı marlayı alamam o kadar. Nasıl yapayım abi? Daha sonra mutfağa mermer döşeriz abi. Belki de şey yaparım, evin içini park eden. Chester yanıyor mu yavrum? Ha, yanmıyormuş. Anne yüreği gibi sanki. Yanıyor mu yavrum? Anne şefkati. Ah, ah Chester ah. Birkaç kuş avlayalım bari bu merakla. Ama yok, bu öteki yaratığın gelmesine sebep olur. Diğer yaratığın adı neydi ya o yaratığın? İsmini hatırlamıyorum tam olarak da ya. Bu kış bir şey yapmak istiyorum yani. Evde kös kös oturarak kış mı geçer ya? Aa, şuraya bir devamlı ateş... Aa, devamlı ateş yakamam ki ben oraya. Taşım yok çünkü. Nereden bulacağım ben taşı? Domuz evlerinin birini yıksam, ondan sonra oradan bir tane şey yapsam oradan. Çok uzun iş. Gerçekten çok uzun iş. Domuz evlerinin birini yakmadan yıkmayı deneyelim. Yapmayı deneyelim. Şöyle bak abi. Sütun val yapalım. Sütun valı dikip dikip kıralım abi. Başka parlak, yani başka bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim aklıma gelen en güzel fikir şu anda bu. Al, kır. İn, in aşağı, hoppa, rak. Yani başka aklıma bir şey gelmiyor. Üzgünüm ama yani bunu yapmak da gerçekten çok sakat iş ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Taş nerede taş? 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Tamam tamam. Aklıma daha parlak bir fikir gelmedi. Üzgünüm ama en azından şimdi oraya bir devamlı ateş yakabiliriz. Oraya bir devamlı ateş yaktıktan sonra bir de oraya bir chest yapıp içine birkaç yakacak şey atarsak ki kenarına atarım da şimşek mimşek çakar. Şimdi oraya gittiğimde hiçbir şey bulamam. Gerçi oraya gittiğimde üstümde olur zaten ya. Yapabiliyor muyum? Hadi canım. Hadi canım. İlle bir domuzun evini yıktıracağım bana. İlle bir domuzun evini yıktıracak bana. Yapacak başka bir şey yok abi. Taşlar ta nerede taşlar? Ben buraya gideceğim. Taş mı kazacağım ya? Buraya gidene kadar kışta ben 50 defa ölürüm ya. Ölürüm abi. En yakın taş şurada var. Oradan da 6 tane çıkmayacağı belli bir şey. Şurada da var. Ama Varlusların ora. Of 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 of. Şurada var ama orada Varlusların ora. Ki orası çok tehlikeli bir bölge abi. Kapı girişimi var orada, bir şey var. Adventure kapısı mı var? Bir şey var orada. Ya da yeni dünya kapısı mı tam olarak bilmiyorum. Mağaraya da inemem. İner inmez örümcekler geliyor. İner inmez örümcekler geliyor hem de. Ne yapsak ki? Ya o zaman mecbur abi. Al balyozu, yık bir domuzun evini yani. Zaten bir alta yaradıkları yok. Şu domuzun evini yıkayayım. O çok bağımsız oturuyor. Bundan daha ilerisi var mı? Evet, bundan daha ilerisi var. Akşam olur ya. 2 dakikada yıkıp kaçayım o zaman. Kardeş pardon, bunu yapmak zorundaydım. Birazcık popon açıkta kalacak ama idare edeceksin artık, kusura bakma. Chester gel buraya Chester. Akşam olacak, kalacağız ortada Chester. Combine stack. Chester bas oğlum, gidiyoruz. Bu kurta dönüşecek bu domuz. Yürü. Abi yapmak zorundaydım. Nerede? Evim nerede? Evim nerede? Ne olur? Sıcak sıcak. Oh. Sıcacık mis gibi ev. Chester'cim gel buraya gözüm. O kurt domuz olursa ağzını kırarız onu, sen merak etme. Ne oldu? Bir yerde uyuya mı kaldı? Öldü mü lan? Hiç vicdan azabı da hissetmiyorum. Çünkü yapmam gereken bir şeydi abi. Ne yapayım yani? Yapmam gereken bir şeydi. Gerçekten. Broatları ben nereye koyuyordum ya? Broat diyorum, boğartları. Hiçbir yere Lan oğlum bak, günde 3 posta çıkmayın şuraya. Döveceğim ha. Şöyle yapalım o zaman. Şu şekil. Hop. Daha sonra da abi bunları kırıp tam 12 tane taşımız olmuş olacak kırdıktan sonra. Bu 12 tane taşla gideceğiz oraya, kalıcı bir ateş yakacağız abi. Yapacak başka bir şey var mı? Ben başka bir şey göremiyorum maalesef.
Domuz kardeşini de evine aldık ama artık ne yapalım? Misafir kalsınlar. Benim bir evim bile yok. Sokakta yaşıyoruz. Öyle değil mi yani? Şu an sokaktayız abi. Tamam. 12. Hoppa. Şu taşı da atalım abi. Sopayı da. Hayvan sizin penguen gibi. Çok tam yerinde uyuyorsunuz ha. Birini ayırıp kessem mi? Bunlar dost birimi olarak mı sayılıyor acaba? Gel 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 gel. Sabah olacak ben bunu ayırana kadar. Neyse git ya. Evet. Kalıcı ateşi yapalım. Gidip oraya yerleştirelim abi kalıcı ateşi. Çünkü gerçekten oraya bir kalıcı ateş lazım. Oraya 20 tane de odun bırakalım. Öyle değil mi? 20 tane de odun bırakalım oraya. Bir sıkıntı olduğunda oradan böyle çatır çatır yakalım abi. Nereye yapacağız onu? Nereye yapacağız? Zaten var. Zaten var. Şöyle yapalım abi. Al bunu, al bunu, al bunu. Bunu şöyle yerleştir. Bunu da şöyle yerleştir. Şu üstte biraz az var. Etrafında daire çizeceğiz abi geldiklerinde. O kurtlar geldikleri zaman etrafında daire çizeceğiz buranın. Hadi be gülüm. Al şunu da. Al şunu da. Chester'cığım çekilecek misin oradan balım? Chester gözüm. Chester gel oğlum buraya. Gelsene çocuk. Sinir etti adamı ya. Şöyle. Heh. Çok ara oldu. Çok ara oldu. Hadi yerleştir. Adamı vereme diyor ya. Tamam. Daha ne kadar yer açmam gerekiyor sana? Altı üstü bir kalıcı ateş yapmak istiyorum abi. Bak az sonra üşüme gelecek. Ben de sinirleneceğim. Chester gelme. Hadi. Oğlum ciddi misin ya? Niye olmuyor buraya? O zaman alacağız. Etrafına dizeceğiz abi. Başka parlak fikri olan var mı? Alacağız etrafına dizeceğiz abi. Başka çaresi kalmadı ki bunun. Dörder dörder, beşer beşer dizeceğiz. Bir şeyler yapacağız artık buraya. Ama karnı acıkıyor Wilson'ın. Eve gitsin, karnını doyururuz biz onun. Eve bir gidelim de. Eve gitmeden önce ama şurayı ayarlamam lazım. Birazcık aşağı kaydırıyoruz ama olacak abi o kadar. Tamam, üst kısım çok iyi. Abi. 20 taneye at abi. At Wilson. 20 taneyi oraya yere. Eve gidene kadar açlıktan ölmezsin herhalde Wilson'a.
Şöyle etrafına tuzağı örelim abi. Çok güzel bir şey olacak bak. Gerçekten bitince güzel olacak. Şimdi kurtlar geldiği zaman, tamam mı? Etrafında şöyle bir tur döneceğiz abi. İkinci turu döndüğümüz zaman kurtlar neye uğradığını şaşıracak. Böyle yani etrafta kurt diye bir şey kalmamış olacak abi. Siz hiç merak etmeyin. İkinci tura döndüğümüz zaman etrafımızda kurt diye bir şey kalmamış olacak. Lütfen. Chester. Chester diyorum, Wilson lütfen. Bak arkadaşım, benim sabır sınırlarımı zorluyorsun. Tamam. Son iki tane. Onları da düzgün yerleştirelim. Şöyle ikili sıra yapmış gibi oldu. Tamam. Bu tuzak işini gerçekten halledebildiğimize sevindim abi. Hani iki tane kaldı. Onun da birisini buraya atarım. Birisini şuraya bir yere atarım. Gerçekten bu tuzak işini halledebilmemize sevindim. Tamam. Bir tane de şuraya bir yere. Nereye? Buraya. Evet, çok güzel oldu. Hadi Chester, gidiyoruz. Gidiyoruz evladım. Gidiyoruz yavrum. Evde yakarız, ateş çıkarırız. Güzel. Güzel. Yemişlerimiz hala duruyor değil mi? Duruyor, duruyor. Bunu aslında filtrelize edebilirim. Niye bunu kullanıyorum ki? Hayvan senin penguen gibi. Bir karnımızı doyuralım. Hop. Hop. Tamamdır abi. Mis gibi. Canımızı fullledik. Şimdi gidelim üstümüze bir tane et parçası alalım. Ve o kurumuş etimizi de alalım. Kurumuş et yeterince bekler yani. Kurumuş et bekleyebilir. Şöyle bakın, birleştirdiğimiz zaman canı ne güzel de fulleniyor kurumuş etin. Şimdilik yeni bir yemek yapmaya ihtiyacım yok ama en kısa sürede şunları kullanacağım. Bunlar yeterince bekleyebilir dolapta. Yani hani hemi alıp ballı et yapabilirim. Oradan ballı et yapıp yapıp atabilirim. Evet, bir tane hani hemi alayım hatta. O dursun burada. Bir yandan ballı et yapmaya başlayalım. Tüh. Şimdi o et buranın canını azalttı abi. Neyse, o zaman şuradaki etleri kullanırız. Kurumuş et nasıl olsa daha fazla dayanabiliyor. Kurumuş et daha fazla dayanabiliyor ama bu etler dayanamaz. Etlerin hepsini kurutana kadar gerçekten canları çok azalacağından dolayı hemen ballı et yapıp yapıp fırına veririz abi. Bekleriz. Bu arada Chester nerede ya? Ondaki buharda atacağım ateşe. Chester. Chester yok. Aa, Chester burada. Gerçekten aklımı çıkardı. Burada dursun ateş taşı. Ballı et olsun. Birazcık ballı et depolamak lazım.
Şuraya depolarız abi ballı eti. Kurumuş etimiz var zaten. Hop hemen yerine ballı et. Bir iki tane yapalım abi ballı eti. Fazla kullanmadan şunu da alıp hatta pişirelim. Yiyelim. Hem canımızı hem açlığımızı doldursun. Sonra yakarız bu arada. Daha onun bizde işi var. Bizde işi var daha. Bir tane daha ballı et yapıp bekletirim abi. Şu 4 tanesini. Üzerime 3 tane de bal alayım. Bakayım arılarımız bal üretiyor mu? Arı diye bir şey kaldığını bile zannetmiyorum ama. Penguenler çünkü arıların mekanı işgal etmiş. Ben orada Deerclops falan var zannettim. Gerçekten korktum. Gerçi Deerclops geldiği zaman böyle yeri göğü inletiyor ama. Çok güzel. Şu son ballı etimizi de verelim fırınımıza. Kışı rahat çıkar. Kurt mu hırlıyor? Yok, ben yanlış duymuşum. Tamam ben yanlış duymuşum. 96. güne geldik arkadaşlar ve müsaadenizle ben bir kaydı kontrol edeyim. 16. dakikaya ulaşmışız. Bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Daha sonra diğer bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Diğer bölüm ne yapalım? Bu bölümde arkadaşlar şu tuzak işini hallettik. Yani bir ateş koyduk oraya ve ateşin etrafında döndüğümüz takdirde eminim ki tüm kurtları atlatabiliriz. Yiyeceklerimiz var. Yaz geldiği zaman şu arıların sayısını arttıracağım. Arı kovanlarının sayısını arttıracağım. Daha sonra da yapacağım ilk iş zaten yaz geldiği zaman yiyeceğimi alıp abi gidip buradan taş kazmak olacak. Taş çıkartmak olacak. Çünkü şurada çok fazla taş var ve benim elimde hiç taş yok. Gelip evimizi falan yaparız. Yapacağımız daha çok şey var arkadaşlar. Neredeyse 100. güne yaklaştık. Ama daha yapacak çok iş var. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun videolarında görüşünceye dek esen kalın.